Ve bugün katılımlarıyla bizleri onurlandıran, Türkiye'nin ihracat vizyonuna her daim katkı sağlamak amacıyla gece gündüz çalışan Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanımız Profesör Doktor Sayın Ömer Bolat'ı sahneye teşriflerini arz ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Bugün açıkladığımız dış ticaret verileri çok iyi yönde ilerliyor. 2023'ün ikinci yarısında atağa geçmiştik. 14-28 Mayıs seçimlerinden milletimizin gösterdiği istikrar yolu ekonomide de güçlü bir performans göstermekte ve bu çerçevede aldığımız tedbirlerle hem ihracatımız artış trendine girdi Haziran ayından itibaren, hem de ithalatımız Ağustos ayından itibaren gerileme trendine girdi. Böylece dış ticaretimizde daralma, yani açık kapanmaya, ihracatın ithalatı karşılama oranı yükselmeye ve cari işlemler açığımızın da hızla kapanma sürecine girdiğini görmüştük. Hükümetimiz, bakanlarımız o dönemde gerçekten olağanüstü çaba sarf ettiler. Aylarca deprem bölgesinde görev yaptılar. Deprem bölgesinin toparlanması için. Yani o şartlarda yurt içindeki durum buydu. Yurt dışında ise dünya üretimi durgunluğa girdi. IMF'nin, OECD'nin tahminleri %2.9'luk bir büyüme ki bu büyümenin motoru biraz Amerika, daha çok da Çin ve Hindistan olmuştu. Ve biz o dönemde 9 ay itibariyle %4,7'lik ortalama büyüme sağladık ve milli gelirimizi 906 milyar dolardan 1 trilyon 75 milyar dolara yükselttik. 1 Mart'ta büyüme rakamları açıklandığında inşallah 1 trilyon 100 milyar dolar milli geliri görmek nasip olur diye ümit ediyoruz. Ve küresel ticaret öylesine geriledi ki küresel ihracat birim endeksi %5,5 düştü. Bizim ihracatımızın %41,5'unu yaptığımız Avrupa Birliği pazarlarında ithalat rakamları %15 ile 17 arasında gerileme kaydetti.
Küresel talepte çelikte, çelik ürünleri, konfeksiyon ürünleri, tekstil ürünlerinde %25'e varan gerilemeler kaydedildi. O yüzden geçen yıl bizim %0,64'lük bir artışla ihracatımızın 255,8 milyar dolara ulaşması küçümsenmeyecek bir başarıdır. Gönül isterdi ki ilk hedefimiz olan 265 milyar dolara ulaşalım ama orta vadeli programda yazan 255 milyar dolar hedef aşıldı.
Aşıldı, evet.
Ve 255,8 milyar dolarlık ihracat Cumhuriyet tarihimizin rekoruydu. Bugün açıkladığımız Ocak ayı ihracatı ile son 12 ayda ihracat rakamımız 256,5 milyar dolara yükseldi. Yani bir ay önceki rekorun üstüne bir 700 milyon dolar daha ilave etmiş olduk. Biz dış ticaret açığımızı 100 milyar doların epey altına doğru çekmeye kararlıyız. Ekibimizle beraber hükümetimiz, Türkiye İhracatçılar Meclisi bünyesindeki ihracatçı birliklerindeki ihracatçılarımızla, Odalar Birliği ve DEİK ve diğer güçlü STK'larımızla beraber bu başarılı performansı göstermek için canla başla çalışacağız. Hiç şımarmadan, hızımızı azaltmadan yeni rekorlara koşmak için azimle, şevkle çalışacağız. Bu Kızıldeniz'deki füze saldırıları ve bu noktada dünya lojistik şirketlerinin Kızıldeniz'i, Süveyş Kanalı'nı kullanmama çabası şimdilik geçici görünüyor. Yani Aralık ayının ortalarında başladı bu süreç. 45 gün falan oldu. Bunun artıları da var, eksileri de var bizim açımızdan. Yani dünya ticareti açısından lojistik maliyetleri yükseldi.
Yükseldi.
Uzak Doğu ve Asya'dan ithalat yapan şirketler açısından lojistik maliyetler yükseldi ve teslimat süreleri 45 güne çıktı. Bu bizim ithalat giderlerimizi azaltma noktasında lehte bir durum. Ama Uzak Doğu'ya, Körfez ülkelerine şey yapan, Doğu Afrika ülkelerine ihracat yapan şirketlerimiz açısından ise hem lojistik maliyetlerinin yükselmesi hem de Kızıldeniz geçişlerinin büyük ölçüde bloke durumda olması nedeniyle de dezavantaj.
Buna karşın dünya ticaretinde önemli bir yer işgal eden Avrupa Birliği ve diğer Avrupa ülkeleri pazarları noktasında onların tedariklerinin uzak doğudan gecikmesi ve maliyetinin yükselmesi nedeniyle 2 günde teslimat süresinin olduğu güvenilir, kaliteli, güçlü üretimi olan ve lojistik ve tedarik noktasında 2 sene süren Covid-19 salgını döneminde başarılı bir performans ortaya koyan Türk ihracatçıları, Türk üreticilerinden siparişle tedarikler temin etmek bize bir avantaj getirecektir. Bunun işaretleri görülmekte. İhracatçılarımızın kimisinden aldığımız bilgilere göre siparişlerinde artış olduklarını söylüyorlar. Sektörüne göre değişiyor tabii. Biz bunu inşallah olumlu bir şekilde değerlendireceğiz. Nasıl jeopolitik açıdan gerilimli ve çetin bir coğrafyada olduğumuz açık.
Coğrafyadayız.
Bu bize bazı dezavantajlar getirse de büyük de avantajlar getirmekte. Ama bu coğrafyada istikrarlı, siyasi açıdan ve ekonomik açıdan ekonomisi ve üretimiyle cazibe merkezi olan güçlü bir Türkiye var. Ve biz bu noktada küresel alanda bizimle iş yapmak isteyen ortaklarımıza güven veriyoruz. Bunu da el birliğiyle değerlendirip ülkemiz ekonomisinin daha da büyümesi noktasında hem mal ihracatı hem hizmetler ihracatı ile ekonomimizi büyütmek hedefindeyiz. Aniden yükselişler son derece zarar veriyor. O yüzden Merkez Bankamızın izlediği politikalar ve hükümet olarak Hazine Maliye Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın ve genel olarak hükümetimizin bu konudaki yaklaşımı istikrar içinde büyüme modeli, ihracata dayalı büyüme modeli, güçlenme modeli. İnşallah yani şu 8 aylık süreçte dış ticarette bunu gösterdik ve bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz.